Hepsi o.
Başına devlet kuşu kondu oğlum, müjdemi isterim. Uyan, gerçek rüya başlıyor şimdi. Azize ile Hollywood'a gidiyorsun. Sanatının zaferi sınırlarımızı aşıyor. <laughs> Ya sen yoksulluktan yakınmıyor muydun? Başarının, zengin olmanın yolları açıldı işte. Bana işin aslını söyle Kenan. Onu sevdiğin için mi gitmek istemiyorsun? Onu seviyorsun.
Bir halin var.
<laughs> Oğlum topla kafayı da vazgeç bu diş ağrısı kefere müziğinden be! Seninki Müslüman mahallesinde salyangoz satmak.
Peki ne yapmamı emrediyorsunuz beyefendi?
Sendeki kabiliyet bende olsa böyle alafrangada sefalete beste yapacağım ama işi namusumla Alaturka'ya döker, aynı zamanda para hazretlerinin de validelerini ağlatırdım. <laughs> Zaten bu gidişle öyle olacak galiba. Aa sahi, sana gene iş bulamadım, haberin olsun. Arkadaşım adına özür dilerim, biraz canı sıkılıyordu da.
Ehemmiyetli yok be abi.
Bilemiyorum.
Kız seni seviyor değil. E, biraz züppeymiş, olsun. Kim bu kara gözlü arkadaşım?
Dalga geçme, tarım et.
Söz, söz, vallahi söz, söz. Meçhul bestekar, tamam, böylesi daha romantik. Meseleyi kimseye açmayacağıma söz veriyorum. Meçhul bestekar. <laughs> Kara gözlüm. Ne olur şu şarkıyı bir defa çalsana. Ha? Annem bir misafirden bahsediyordu. Siz olacaksınız herhalde.
Evet, kızım Ayşe. Memnun oldum.
Merhaba. Nihat telefon edecekti. Dragon tipi bir kotra varmış. Göreceğim. Tutarsam alırım belki. Durma, uyduruver.
Bugün babamdan isteyecekler beni.
<laughs> Seninle evleneceklerse babandan niçin istiyorlar? Hı? Vazgeçmem senden, bırak bu uydurmaları!
Ondan gizli geldim bu kadarını söylemeye. Bela açma başıma. Sonra pişman olursun. Rezil olursun.
Bayağı merak ettim şu herifi.
Senden de, senin baba parandan da üstün, güçlü bir adam.
Ya, öyle mi?
Evet.
Annenin yanında konuşacağız. Sonra da babanı çağıracağız. Bugün bitecek bu iş. Hem de benim istediğim gibi bitecek.
Hiç kimse yok evde. Olsalar da fark etmez. Kararımdan kimse döndüremez beni.
Demek kimse yok. Yalnızız. Merhaba. Buyurun. Götüreyim sizi. Benim. Çok mu beğendin? Var mısın biraz gezelim? Hı? Ne diyorsun bebeğim?
Ahlaksız!
Önemli bir ziyaretim var da.
Ho, nereye böyle?
Kardeşine çarptığım kızın evine.
Tokat tatlı geldi galiba.
Hayır, kız tatlı geldi.
Bırak kızın peşini, sana göre değil o.
Hayır, tam bana göre.
Başına dert açıyorsun.
Ben istediğimi elde ederim. Kim olursa olsun. İyi akşamlar. İyi akşamlar dedim. Bana hala kızgın mısınız? Unutun artık geçmişi. Evinize de geldim. Aile dostu sayılırız. Hadi, inadı bırakın da gelin.
Sende hiç utanma yok mu? Ne yüzsüz adamsın be!
Dur canım, hemen öfkelenme.
Allah belanı versin!
Aa, ne ayıp. Ama olsun, kızmak sana çok yakışıyor.
Gene mi sen?
Deniz ne güzel değil mi?
Rahat yok mu sende?
Yok, ne yapsan kurtulamazsın benden.
Pis yılışık!
Boşuna kaçıyorsun, nasılsa elime geçireceğim seni. Lastik patladı, pompa da bozuk. Sizinkini rica etsem.
Vaktim yok. Güneş batmadan denize yetişmem lazım.
Yollarda mı kalayım?
Ha, şurada bir benzinci vardı.
En azından on kilometre geride.
Eh? Bacaklarınız kuvvetliye benziyor. Yürürsünüz canım.
Demek öyle.
Öğleye çeyrek var.
İnşallah sizin de lastiğiniz patlar.
<laughs> Herkesin duası tutsa gökten kemik yağarmış. <laughs>
Ay, bizi sevelim güzel.
Ay sussana sen!
Emredersiniz hanımefendiciğim. Şişecek, şişmeyecek. Şişecek, şişmeyecek. Şişecek. Tanrım bu sefer de duamı kabul et. Şişecek çıksın. Şişecek, şişmeyecek. Şişecek, şişecek. İltimas yapıyorum, idare edin. Şişecek, şişmeyecek. Şişecek, şişmeyecek. Şansa bakın, gene şişmeyecek çıktı.
Ee, yeter be! Seni mi dinleyeceğiz? İki saatten beri...
Düşünmüştüm.
Çocuklar gibi düşünme. İki güzel laf, birkaç zenginlik gösterisi... Tamam değil mi kızları büyülemek için? <laughs> Çok safsın! <laughs>
Şaka yapıyorsun herhalde. Bunlar nişan yüzüklerimiz.
Ben de senin kulağına küpe olacak sözler söylüyorum. Kendini kızların kalplerine taht kuracak bir prens sanma. Her önüne gelene de böyle yüzük filan alıp komik duruma düşme.
Şakaysa fazla uzadı Ebru.
Hep sana düşüyor Bülent'ciğim.
Ha? O bana hiç güvenmeyin. Bir kere ben yalan söylemesini beceremem. Siz burada. Ne güzel tesadüf. Sakın beni hatırlamadığınızı söylemeyin. Çok üzülürüm.
Sizi üzmek istemiyorum fakat hatırlayamadım.
Tanrım, bütün güzeller neden böyle zalim olur? Tanışmış olduğumuz yerin önemi yok. Bugüne kadar hep hayalimde yaşıyordunuz. Belki de sizi oradan tanıyorum.
Aa, ya ne işin var senin burada?
Sen ne arıyorsun? Çek git buradan hadi!
Dağdan gelmiş bağdakini kovuyor. Sen bizi rahat bırak asıl.
Hadi hadi! Baş başa kalabileceğimiz daha sakin bir yere gitsek. Size anlatacağım o kadar çok şey var ki.
Bülent! Bu güzel kız kim?
Nişanlısı yakında evlenecek. <laughs>
Sana soran oldu mu lan?
Ben ne dedim ya?
Peki Bülent, sen bilirsin. Boş boşuna üzdünüz nişanlınızı, yazık.
Senelerdir hayalinizle yaşıyorum. Sizi şimdi buldum. Bırakın da yüzünüzü biraz seyredeyim.
Bülent Bey, babanız telefondan arıyorlar.
Nereden öğrenmişler be?
Bilmem.
Tamam. E, uzun sürmez, bir dakikada dönerim.